Küçük zombi, bugün seninle birlikte yanlış gizli kuleyi seçersen ölürsün oynuyoruz. Başlayalım mı?
Başlayalım baba, başlayalım. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like.
Aynen öyle arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. O halde başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Slenderman Kulesi, Katil Bebek Chucky Kulesi ve son olarak Jason Voorhees Kulesi. Oğlum, ilk hangi kuleye girelim?
Babacım ilk önce Slenderman amcaya girelim.
Tamamdır. İlk olarak Slenderman'e gireceğiz. Gel takip et. Kulenin kapısını açtım. Ve karşımızda bir merdiven ve altımızda bir tuzak kapısı. Oğlum, ne yapalım?
Babacım bence kuleye tırmanalım. Çünkü aşağıda değişik şeyler olabilir.
Evet, haklısın. O yüzden yukarıya çıkalım. Aha, burada bir şey var. Aa, monitör var burada. Dur bakalım.
Siz kim oluyorsunuz da Slenderman'in mekanına geliyorsunuz?
Babacım Slenderman burada, Slenderman.
Evet oğlum, Slenderman burada da. Buraya gel oğlum, buraya gel. Kaçmamız fayda etmez.
Aynen öyle. Beni tanımışsın zombi baba. Sizi yok edeceğim. Göreceksiniz. Slenderman'in gücünü herkes görecek.
Babacım ne diyor bu?
Oğlum, bu bizi tehdit ediyor. Her neyse, zaten bir televizyon. Bize bir şey yapamaz. Şu merdivenden tırmanalım. Aha, burada on T L'lik silah sandığı var.
Açayım mı baba?
Aç bakalım oğlum. Bakalım sandıktan ne çıkacak. Aha, Thompson çıktı. Güzel. Bir de elmas set çıkmış. Bayağı iyi.
Babacım görüyor musun? Artık biz savaşçı olduk.
Evet, harbiden de savaşçı olduk. Gel takip et oğlum. Şimdi bu aşağıya hiç inmemiştik. Şimdi buradan aşağı ineceğiz, tamam mı?
Tamam diye baba. Hadi baba inelim.
İnelim o halde.
Sizin burada ne işiniz var? Yerimi nasıl buldunuz? Aa, yok edeceğim sizi.
Baba ne diyor bu? Yok edecekmiş bizi.
Evet oğlum, yok edecekmiş. O yüzden biz onu yok edeceğiz. Pes ediyor musun yoksa yok olmaya hazır mısın?
Asla size pes etmem. Slenderman'den korkun. Yok edeceğim sizi. Aa!
Babacım saldır ona.
Saldırıyorum da oğlum. Elimizdeki silah çok kötü. Nasıl yeneceğiz onu?
Siz var ya siz, pişman olacaksınız. Pişman. Ha!
Hadi baba, başarabiliriz bunu.
Başaracağız oğlum. Başaracağız. Allah'ım ya Rabbim, önüme geçme.
Tamam baba, çıktım oradan.
Allah'ım, ölmüyor ki bu.
Ben asla ölmem. Slenderman ölmeyecek. Aa, durduracağım sizi. Aa!
Gördün mü baba? Slenderman'i yok ettik.
Evet oğlum, yok ettik. Hadi buradan çıkma vakti artık. Şimdi ise katil bebek Chucky'nin kulesine gideceğiz. Evet. Katil bebek Chucky'nin kulesi burada.
Arkadaşlar, katil bebek ile savaşmamızı istiyorsanız videoyu beğenin. Onu yenebilmemiz için like atın. Abone olun, bildirimleri açın. Çünkü katil bebek Chucky'ye gücümüz yetmiyor. Eğer siz like atıp abone olup bildirimleri açarsanız onu durdurabiliriz.
Aynen öyle arkadaşlar. Gücünüze ihtiyacımız var. Lütfen videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Evet, bana bir güç geliyor oğlum. Gerçekten kendimi güçlü hissediyorum.
Hadi baba, içeri girelim.
Tamamdır oğlum, bekle. Girelim. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Sen çıkmak ister misin?
İsterim baba, çıkayım mı?
Çık oğlum, çık.
O halde ben çıkıyorum baba. Baba baksana, burada akvaryum var.
Evet. Akvaryum ve saat var. Ve burada da çalar zil var. Bunlar gereksiz oğlum. Bizim için önemli olan buradaki sandık. on bin T L'lik silah sandığı. Bunu ben açıyorum. Ve içinden lazer silah çıkıyor.
Babacığım çok şanslıyız, çok.
Evet oğlum. Harbiden de acayip şanslıyız. İki tane silahımız oldu. Katil bebek Chucky'yi durdurmamız yakındır. Şimdi galiba buradan aşağı ineceğiz. Aynen öyle. Gel oğlum arkamdan.
Babacığım orada katil bebek Chucky var.
Evet oğlum. Harbiden tam da önümüzde. Katil bebek Chucky. Ne haber? Nasılsın? En son görüştüğümüzde galiba seni durdurmuştuk.
Beni asla durduramazsınız. Ben Katil Bebek Chucky'yim. Katil Bebek Chucky olarak size var ya sizi pişireceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Babacığım ne diyor bu, ne diyor, yiyecekmiş bizi.
Evet oğlum. Küstah küstah konuşuyor işte. Vur gitsin.
Hayır, siz var ya siz beni tanıyamamışsınız hiç. Ben Katil Bebek Chucky'yim. Katil Bebek Chucky olarak durduracağım sizi.
Hadi baba saniye ona.
Oğlum saldırıyorum da bunun elinde bıçak var vallahi. Bıçaklamasın bu bizi.
Yok baba yok. O bizi bıçaklayamaz, daha bıçak tutmasını bilmiyor.
Harbiden de bilmiyor. Yok olsana be.
Hayır, ben asla yok olmam. Aa, yok oluyormuşum. Aa.
Gördün mü baba? Onu da durdurduk.
Evet. Onu da yenmeyi başardık. Oğlum gel takip et. Şimdi ise son düşmanımız Jason Voorhees ile yüzleşeceğiz. Onu durdurmamız harbiden de zor olacak.
Evet baba ama onu durdurabiliriz, inanıyorum ben.
Hadi bakalım. İnşallah. Şimdi oğlum ben buradan yukarı çıkıyorum. Bakalım burada ne var? Aha! Jason var.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben de sizi bekliyordum. Ben Jason olarak sizi durdurmak için hazırım. Göreceksiniz. Yeneceğim sizi.
Baba bu bizi durdurur. Buna gücümüz yetmez.
Yetecek oğlum. Yetecek. Yeneceğiz onu. Göreceksin Jason. Durduracağız seni.
<laughs> Beni durduramazsın zombi baba. Sizi var ya sizi yeneceğim. Aa!
Baba gördün mü? Yok ettim onu.
Oğlum <laughs> yarıda kestim valla. Helal olsun sana. Ona iyi bir ders verdin. Aha da oğlum burada yüz bin T L'lik silah sandığı var. Şimdi bu sandığı açalım. Aha! Oğlum ne yapıyorsun?
Babacığım ben çok güçlendim. Gördün mü? Sandığı taşıdım.
Evet oğlum taşıma da silahımızı alalım canım. Oha be! Nükleer silah çıktı. Acayip güçlü. Gel oğlum gel. Jason'ı durduracağız. Büyük ihtimalle burada saklanıyor.
Hadi baba aşağı inelim.
İnelim oğlum. Gel takip et. Aha! Jason orada. Ulan Jason. Ulan Jason. Seninle yüzleşmek için bu anı bekliyorduk.
Demek bu anı bekliyordunuz. Ben şimdi sizi yok edeyim de göstereyim anıyı.
Babacığım saldır ona.
Oğlum saldırıyorum. Bu acayip güçlüymüş.
Hayır, A'ya sıkıştırdınız beni. Haksızlık bu. Yok edeceğim sizi.
Babacığım saldır ona saldır.
Oğlum ben ne yapıyorum ya? Saldırıyorum ya işte, önümden çık.
Tamam tamam çıktım. Saldır ona saldır.
Oğlum Allah'ım ya Rabbim sabır versen bana. Sanki ben burada başka bir şey yapıyorum.
Beni asla durduramazsın zombi baba. Asla. Aa!
Gördün mü baba? Jason'ı durdurduk.
Evet oğlum. Harbiden de durdurduk. Gördün mü Jason? Bir daha gelemeyeceksin.
Siz öyle sanın. Geri döneceğim. Aa!
Dönersin, dönersin. Dört gözle bekliyoruz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.